Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size file bluzumun yapımını anlatacağım. Aslında hiçbir örneği, sayısı, kuralı, ölçüsü olmayan bir bluz. Tamamen kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Herkesin örebileceği kolaylıkta olmasını istedim. Bu yıl bu tarz şeyler çok moda biliyorsunuz ki şu şekilde örneğini size yakından göstereyim. Çok kolay kutucuklar yaparak boyu 37 santim, eni 50 santim olan böyle enine geniş salaş crop tarzı bir bluz yapmayı hedeflemiştim. Daha doğrusu yapmayı istedim. Kendim böyle bir şey almaktansa evde olan iplerle çok rahat bir şekilde örebileceğimi düşündüm ve kendime bu tarz bir şey yapmak istedim. Çünkü bu tarz şeyleri vitrinlerde çok sık görüyoruz artık. Bu şekilde yaklaşık 450-500 gram kadar bir ip kullanarak bluzumu ördüm. Hiç kollarında, yakasında veya etek ucunda bakın herhangi bir oya bir şey yapmadım. Sadece kutucuklarımızı örüyoruz. Gerekli sayıları ve ölçüleri, tüm detayları videonun ilerleyen kısımlarında sizlere anlattım. Ölçülerini de verdim. Bu 36-38 bedene rahatlıkla olacak bir bluz. Şu an henüz ben ütüleyemedim. Ütülenmiş ölçüleriyle de YouTube kanalımda bu videonun altına açıklamalar kısmına ekleyeceğim ütülenmiş ölçülerini, kullandığım tığ, ipi biraz sonra detaylı göstereceğim ama hepsini tekrar tekrar yazıyorum oraya. İlgilenenler veya videoyu başa sarmak zorunda kalmamanız için. Ayrıca benim unuttuğum, atladığım herhangi bir şey olursa bana her zaman yorumlardan ve DM'den ulaşabilirsiniz. Örgümün üstündeki halini ütülenmiş haliyle veya kombinlenmiş haliyle Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde bluzumla ilgili zaten çok fazla detay ve çok fazla ayrıntısı yok. Şimdi dilerseniz bluzumu örmeye başlayabiliriz. İp detaylarına, başlangıç kısmına geçebiliriz. Evet, ben bluzumun yapımında şu şekilde ihraç fazlası koton bir ip kullandım. Yani böyle koton merserize arası %100 koton olan bir ip olduğunu sanmıyorum. Yabancı yazıyor ama şöyle 100 gramında 250 metre olan bir ip. Kalınlığı bu şekilde, hatta %100 bonvole yazıyor. Bilenler varsa, ben daha önce hiç kullanmadım ama böyle tüylenme yapmayan bir ip tarzında görünüyor. 2,5-3,5 mm tığa uygundur diyor. Ben 3,5 mm tığ ile örmeyi tercih ettim ama 4'ü bile kaldırabilirmiş ördükten sonra fark ettim. Gayet tok duran bir ip. Bluzumu Bu ipimle zincir çekerek başlıyorum yapımına. Siz istediğiniz tarzda ben iplerimi nereden aldığımı ve kaç adet kullandığımı yazıyorum. Eğer etiketi varsa etiketlerini de videoda göstermeye çalışıyorum. Videomda da açıklamalar kısmına yazıyorum. Ama siz istediğiniz merserize, koton, yazlık iplerle kullanabileceğiniz tarzda iplerle örebilirsiniz. Çünkü santimlerini veriyorum size örerken. Bu santimleri verdiğimde ipte tığ numarası da değişse zaten el ayarı herkesin birbirine aynı sayıda da yapsanız tutmayacaktır. Ben 30 trabzanlı yaptığımda S beden olurken siz 30 trabzanlı yaptığınızda S'ye daha bol veya daha küçük geliyor olabilir. O yüzden her zaman santim ölçüsü veriyorum. O santime göre 35 santim ördüm, işte 40 santim ördüm dediğimde sizin o santime kaç trabzan veya kaç kutucuk yapmanız gerekiyorsa ipinize göre bunu ayarlayabilmeniz için ben hep santim ölçüsü veriyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi zincir çekerek başlıyorum örgüme. Beden ölçümüze göre uzunca bir zincir çekiyoruz. Şimdi ilk önce bir parça öreceğim. Daha sonra yanlarına ekleme yapacağım. O yüzden bu ilk öreceğim parça tam bedenim olmayacak. Yani bedenimden biraz küçük olarak hesaplıyorum. Yanlara 3-4 santimlik bir ekleme yapacağım. O yüzden biraz bedenimden küçük olarak başlıyorum. Yanlardan böyle 2 parmak, 3 parmak kadar ölçtüm. İki yanımdan da 2 parmak mesafe bıraktım. Uzunca bir zincir çekiyoruz. Şimdi ben bunu göstereceğim. Normalde benim parçam şu. Bakın gösterelim. Şu şekilde kare bir parça ördüm diyebilirim. Hemen size santimini de söylüyorum. Benimki 41 santim. Normalde bunu ölçtüğümde benim bedenime dikiş olarak yaptığımda böyle body gibi tam oturuyor. Ama daha salaş bir bluz olmasını istediğim için bunun kenarlarına ekleme yapacağım. O yüzden bedenime tam oturacak şekilde yaptım. Böyle kenardan iki parmak, iki kenardan da ikişer parmak bıraktığımda 4 santim, 4 santim, 8 santim daha genişlemiş olacak. Enine geniş salaş file tarzda bir bluz örmek istiyorum. Dediğim gibi bu 41 santim eni. Hemen boyunu da söyleyelim. Boyunu da 37 santim ördüm ve bıraktım. Bunu isterseniz daha uzun, isterseniz de daha kısa yapabilirsiniz. Şimdi yanlara ekleme yaptığımda bu boy biraz daha kısa gelecek gözümüze en genişledikçe. Şu şekilde bir kutucuk öreceğiz. Kutucuklarla kare bir parça öreceğiz. Şimdi ben bunu zincirin üstüne size göstereceğim. Şöyle ütüsüz olduğu için yakından ben size açarak da göstereyim. Bu şekilde yapacağız parçamızı. Ben hemen küçük bir parçada gösteriyorum bunu size. İstediğimiz ölçüde çekiyoruz. Zincir sayısı yok. Kutucuk sayısı vermiyorum. Santim veriyorum dediğim gibi.
1, 2, 3, 4 zincir atlayıp 5. zincirin şu sırt kısmına batıyorum. Ben her zaman başlarken şu sırttaki kabarcık kısımlarına batıyorum. Şimdi videoda biraz zor oluyor. Hem ekrandan bakıp hem batması. Ben o sırt kısımlarına batıyorum. Şimdi normal batarak size göstereceğim. Bir tane kutucuk yaptık. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp bir sonraki zincire batıyoruz. Bir tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Birinci sırayı bir atla bir sonrakine ikili trabzan yap ve bir zincir çek şeklinde ilerletiyorum. Bir tane atladım. Bir tane ikili trabzan ve bir zincir. Birinci sıramızı bu şekilde kutucuklar oluşturarak yapalım. Evet, şimdi küçük bir parçada göstereceğim demiştim. Şu kadar yeterli. Kutucuklarımı oluşturdum. Onda 41 santim olacak kadar kutucuk yapmıştım. Tamamen beden ölçümüze göre. Şimdi üst sıraya geçerken iki tane zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Tığımı doladım. Şuradaki kutucuk boşluğunun içine batıyorum. Burada iki tane trabzanım yan yana oluyor. Burada bir sırada kutucuk olacak, bir sırada olmayacak. Çünkü şu trabzanların tepesine değil de içlerine batacağım. Bir zincir çektim, tığımı doladım. Bakın buradaki kutunun boşluğundan batıyorum, alıyorum. Tekrar bir zincir, yine kutunun boşluğundan bir ikili trabzan, bir zincir doladım. Bakın şu trabzanların tepesine batmıyorum. Kutu boşluklarına batıyorum. Bir zincir kutunun içine, bir zincir kutunun içine şeklinde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Burada kenarlarda şaşırmadığımızda ortalar zaten otomatik gidiyor, bozulmuyor hiçbir şekilde. Bozulup bozulmaması hep kenarlara bağlı. Kenarlarda bir sıra kutucuk olacak, bir sırada da iki trabzan yan yana gelecek. Şimdi bir zincir çektim. Şu benim ilk kutucuğumdu bakın. Tığımı doladım. İlk kutucuğumun içine battım. Şimdi bu burada içinde olduğu için oynuyor bakın. Buradan geri dönüş yapamam. O zaman yamukluk olur. Tığımı doluyorum hiç zincir çekmeden. Bu bir alt sıradaki zincir çektiğim trabzana batıp iki tane trabzan yan yana oluyor bakın. Altta kutucuk vardı. Burada iki trabzan yan yana oldu. Burada da altta kutucuk vardı. Başlangıçta iki trabzan yan yana oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 3 tanesi kenar için, bir tanesi de bu atladıklarımız için. Tığımı doladım. Burada iki trabzan yan yanaydı. Şurada ilk kutuya batıp Bu sırada kutucuk oluşturuyorum. Bakın bir sıra kutucuk, bir sıra iki tane trabzan, bir sıra kutucuk. Bu şekilde ilerleyecek. Şimdi yine dediğim gibi ortalar gidecek. Tığımızı doluyoruz. Bir zincir çekip dolayıp kutucukların içine batarak, kutucukların içinden alarak bir üst sıranın kutucuklarını oluşturuyoruz. Şu şekilde ilerleyelim sıra sonuna doğru. Kutuların aralarına battığım için oluyor bu işlem. Trabzanların tepelerine batsam bu şekilde olmayacak. Ama bakın zincirlerin aralarından alıyorum ve bu da çapraz olmasına neden oluyor bu bacakların. Bence hoş bir görüntü oluyor. Tam tepelerine batmaktansa daha değişik oluyor diyebilirim. İlk bakışta aa, nasıl bir örnekmiş o deniyor. Şu şekilde şimdi bakın burada son kutucuğuma batıyorum. Burada iki tane trabzan kaldı. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bu ilk trabzana bir şey yapmıyorum. Kenar trabzanına bir tane ikili trabzan yaptım. İşte bu kadar. Şimdi iki zincir çekiyorum bir üst sırada. Şimdi bu sırada kutucuğum olmayacak. Zaten bunu nerede kaldığımıza bakarsak bakın en son kutucuk yaptığım için bir üst sırada kutucuk olmayacağını anlayacağız. Tekrar parmağımı doladım, tığımı doladım. İki tane zincir çektim kutucuk olmayacağı için. Eğer kutucuk yapsaydım 4 zincir çekecektim. 2 zincir çektim ve kutunun içine bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın burada yine ikili trabzanlarım yan yana geldi. Şimdi bir zincir çekip yine içlerine yaparak ortadaki kutucukları oluşturuyorum. Çok pardon. Kutuların içinden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir, ikili trabzan şeklinde. Ortalar zaten çok kolay ilerliyor dediğim gibi. Önemli olan kenarlarda örneğimizi bozmadan ilerletmek. O da ilk iki sırayı yaptıktan sonra bir önceki sıradan takip ederek işlemi kolaylıkla yapacağız ve çok hızlı ilerleyen bir model. İnanın çabucak ön arka örebilirsiniz. Bakın yine son sıraya geldim. Burada kutucuk var. Bir zincir çektim. Bu kutucuğun üzerinde içinden battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi buradan dönemiyorum dediğim gibi, o zaman eksilir, bakın yamukluk oluyor. Sanki kesme yapmışım gibi bir görüntü olur. Tığımı doladım. Bir tane de bu zincirin tepesine batıp kenar trabzanımı yapıyorum. Bakın iki tane trabzan yan yana geldi. Zincir çekmiyorum bunların arasında. Zincir çekersem de çoğaltmış olurum. Yapmasam da eksiltmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, döndürdüm. Şimdi de kutucuk yapacağız. İlk kutucuğun içine bir ikili trabzan. Bakın bir tane ikili trabzan, bir kutucuk, bir ikili, bir kutucuk şeklinde.
Aralarına batarak ilerletmiş oluyorum ve örneğimiz bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunu kare parça olarak dedik, örüyoruz. Şu şekilde uzunca, yani uzunca dediğim ben bel hizamda bitecek şekilde istedim. Zaten şuralara kadar kol kısmım gelecek. Koldan aşağıda da bir karış kalıyor diyebilirim. Bu şekilde iki tane ön arka kare parçamızı örüyoruz. Ben 58 kutucuk yapmıştım. Santim olarak da 41 santim size ölçtüm. Bu ütülendiğinde biraz daha genişleyip bu kutucuklar açılacaktır. Henüz ütülemedim ben parçalarımı. Bu şekilde iki parça örüyoruz. Boyu da 37 santim dediğim gibi. Yaka kısımlarında birkaç işlem yapacağım omuzları birleştirirken. Ön arka iki parçayı da örelim. Evet, şimdi ön parçamı aldım. Ön veya arka fark etmez. Şu an yakalar olmadığı için dümdüz iki parça. Şu şekilde örüyorduk bakın. Şimdi bu iki kenara, en kısımlarına bir iki sıra ekleme yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki ilk kutucuğa bakın, iki tane yaptığıma değil de ilkine bir tane kutucuk yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir diğerine, bir zincir, bir diğerine kutucuklarımı sıra sonuna kadar oluşturuyorum. Yani bu yaptığımız kutucukların aynısını enine de yapacağız. Toplamda kaç sıra yapacağım? Yaptıktan sonra size anlatacağım. Çünkü ben de üstüme ölçerek yaptığım için, yani kaç santim ekleme yaptım, iki tarafına da yapıp üzerime prova edip ne kadar öreceğime karar vereceğim. Bu bluzu kendim için örmek istiyorum. Kendim kullanmak istiyorum. O yüzden kendi zevkime göre, kendi kullanım şeklime göre tamamen kafamda tasarlayarak örmeye başladım. Şu şekilde kutucuklarımızı yapıyoruz. Aynı nasıl dikine yaptıysak şimdi de en kısmına enine olarak yapıyoruz. Yine bir üst sıraya geçtiğimizde zaten örneği az önce detaylı olarak anlatmıştım. Bu kenarlarda aynı işlemi uygulayıp böyle zincir aralarına batarak öreceğiz. Şimdi iki tarafa da, ön arkanın iki tarafına da, ikişer tarafına da yapalım aynı işlemi. Evet, şimdi bluzumun yan taraflarını tamamladım. Bakın şu şekilde bluzumun düzü şöyle, burası yaka olacak. Biz bu yanlara enine doğru bir genişletme yapar gibi yaptık ve başlangıcını göstermiştim. 4 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. 4 sıra ön parçanın sağından ve solundan. Aynı şekilde arka parçanın da 4 sıra sağından ve solundan Ördüm. Yani genişlettim diyebiliriz enlemesine. Geniş olmasını istedim. Bunu sadece bu trabzanları yaparken de yapabilirdik ama ben orada parçalı bir görüntü olmasını istedim. Farklı bir duruş olmasını istedim. Şimdi yakam için şöyle üzerime ölçtüm ve ilmek belirleyicilerle sabitledim. Yakam için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 kutucuk boşluk bırakmışım ben. Şimdi omuz birleştirmeyi yapacağım. Omuz birleştirme için şu şekilde alıyorum. Şimdi burada en baştan başlayacağız omuz için. Şurası önceki parçamızda ördüğümüzde, burası da enine genişlettiğimiz yer. Bu enine genişlettiğimiz yerin en başından şuradan köşeden ipimi sabitleyerek 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi önce burada kutucuk yapmadan iki tane yan yana yaptım. Daha sonra bir zincir çektim. Şöyle kutucuklarımı yaparak bir ikili trabzanıma bir zincir çekiyorum. Bir tane kutucuğuma denk geliyor. Bu şekilde kutucuklarımı yapmaya devam ediyorum. Burada bakın şu ikiliye atlayıp bu kutucuğun içine geçiyorum. Bu şekilde kutucukları yapmaya devam ediyorum. İlmek belirleyicime kadar kutucuklarımızı yapalım. Evet, şimdi omuzumdan şu en baştan ilmek belirleyicime doğru geldim. Artık son kutucuklarımdayım. Bir zincir çekiyorum. Kutucuğumu yapıyorum. Şimdi zincir çekerek kutucuklarımızı yaptık. Tıpkı gövdemizi ördüğümüz gibi. Şimdi burada yakanın artık son kutucuğunu yapacağım. Hiç zincir çekmeden tığıma doluyorum. Normalde zincir çekip şu içine batmam gerekiyordu. Bu içine değil de bir trabzan atlayıp içine batacağım kutunun bir sonrasından alıp hiç zincir çekmeden şöyle bir görüntü oluşturuyorum. Bakın şu içine batmam gerekiyordu. Sonrakine batıyorum ve şu verevliği oluşturmak istiyorum. Kesme yapmışım gibi. İki zincir çekiyorum ve buradan kesiyorum ipimi. Şimdi bu omzun karşı tarafına geçeceğiz. Şu ilmek belirleyiciden başlayacağız. Yaka tarafından örmeye başlayacağımız için bu tarafta karşı simetriğinde bunu da göstermek istiyorum. Anlaşılır olması için. Şimdi bakın ilmek belirleyicimden sonraki hemen kutucuktan ipimi geçiriyorum. Trabzandan 1 2 zincir çektim.
Tığımı doladım. Bu içlerine batıyordum. Buraya değil, 3 zincir çekiyorum, çok pardon. Buraya değil, şurada bir sonrakinin içine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu da sola doğru verev yatırmış olduk. Küçük bir üçgen oluşuyor. Oraya bir zincir çekmediğimiz için. Buradan sonrasında da zincirlerimizi çekip kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar hep aynı işlem. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar yaptıktan sonra yakanın arka tarafını yapıp orayı nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Arka tarafta da aynı işlemi yapacağız. Fakat örerken bu son sırayı aynı zamanda önle de birleştireceğiz. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, şimdi şu şekilde arka parçamı, bu alttaki daha önce yaptığım işlemi, arka parçamı işlem yapmadığını üstüme koydum. Ben bu tarafı kapattım. Bakın kapanmış hali şu şekilde oluyor. Şimdi bu tarafa da aynı işlemi yaparken nasıl ön tarafla arkayı birleştirdiğimi gösteriyorum. Yine ilmeğimi oluşturuyorum. Bir zincirle. Şu arka parçaya aynı diğerine başlar gibi aldım ve 3 zincir çektim. Karşıda da 3 zincirle başlamıştık bakın. O 3 zincirin tepesinden şu ön taraftaki zincirin üçüncüsünden tığımı geçiriyorum. Şu an hem ekrandan bakıp hem geçiremedim, kusura bakmayın. İlmeğimi aldım. Arkayla birleştirdim 3 zincirimi. Hemen bu yanına bir tane daha trabzan yapıp karşıdaki ilk kutucuğumdan geçiriyorum bunu. Çok pardon, bir saniye, trabzanımı yaptım ve ilmeğimi karşıdaki ilk kutucuktan geçiriyorum. Bir zincir çektim. Buradaki ikinci kutucuk, tekrar zincir çekmeden karşıdaki ilk kutucuktan bir zincir. Bakın şu şekilde göstereyim. Burada da iki trabzan oluyor. Burada da iki trabzan oluyor. Daha sonra da kutucukların içinden tığ ile birleştirme yapıyorum. Her kutucuğu karşılıklı yaptığımızda zaten denk geliyor. Kutunun içine trabzanı yapıp ilmeğimi öndeki kutudan geçirip, ön parçadaki kutudan geçirip tekrar tığımı doluyorum. Arka parçamdaki kutucuğa bir trabzan yapıp karşıda denk gelen kutucuktan ilmeğimi geçiriyorum. Tıpkı bunu motif birleştirmelerde de kullanıyoruz. Burada ikili geldiğinde ön parçada atlayıp bir kutucuk yapmıştık oraya. Aynı işlemi yapıyoruz burada.
Bu şekilde yakanın sonuna kadar gelelim. Tıpkı motif birleştirme veya tığla birleştirme hepimizin bildiği bir işlem. Yine de göstermek istedim. Görsel olarak kullanıldığında kafamızda daha net oturuyor çünkü. Karşıda denk gelen kutucuğun içinden ilmeğimi geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir sonraki kutucuğa tekrar karşıda denk gelenin içinden bir zincir, bir sonraki kutucuğa trabzan şeklinde ilmek belirleyicimize kadar bu şekilde örelim. Evet, şimdi artık ilmek belirleyicimin sonlarına doğru geldim bakın. Şurada bitireceğim işlemimi önde orada bitirmiştim. Son kutucuğumun içine bir tane ikili trabzan yaptım. Burada artık zincir çekmeyeceğim. Arkada zincir çekmeden yaptığım trabzanın içinden geçiriyorum. Şu ipi çekelim şuradan. Şu ilmeği arkada zincir çekmeden yaptığım trabzanımın içinden bu ilmeğimi geçirdim. Tığımı doladım. Hiç zincir çekmeden bu içine değil karşı tarafa batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bu karşıda yaptığım 3 zincirin içinden üçüncüsünden tekrar geçirip 2 zincir çekip sabitliyorum. Ve artık burada ipimizi kesiyoruz. Omuz kısmımız bu kadarla bitmiş oluyor. Şu şekilde görüntüsünü de göstereyim. Bakın karşıda da bir sıra ördük. Burada da bir sıra ördük. Burada minik bir eksiltme gibi küçük bir atlama yaptık. Ve yakanın sağına soluna kesme yapmış gibi verev verdik. Şimdi burada kollarımızı başlayacağız. Kollar için hemen ölçüyü alıp size gösteriyorum. Evet, şimdi şu şekilde kollarım için ölçümü aldım. Nasıl ölçü aldığımı hemen gösteriyorum. Şu bizim omuzumuzun başlangıcı. Yani omuzumuzun tam tepesi, birleştirme yaptığımız yer. Bu birleştirme yaptığımız yere 20. santimimi koyuyorum. 20 santim ön parçadan, buradan 20 santim de arka parçadan ölçü alıyorum. Şu şekilde. Toplamda 40 santimlik ama ortası tam bu dikişe gelecek, omuzu birleştirdiğimiz yere. İki tarafa da ilmek belirleyici koydum. Daha sonra teyit etmek için de etek uçlarından etek için kaç trabzanım kaldığını saydım. Onlar da birbiriyle tuttu, iki tarafa da eşit yaptığım için. Siz de sayarsınız. Eğer bir tarafta 20, bir tarafta 21 kaldıysa hemen 21 olanı bir tane içeriye çekebilirsiniz. Bir kutucuk fark etmez kol için ama etek ucunun diktiğimizde düzgün durması gerekiyor. Potluk yapmaması gerekiyor. Yine ilmeğimi oluşturdum. Tam ilmek belirleyicimi taktığım kutucuktan başlıyorum. Oradan ilmeğimi çıkarıyorum. Pardon. Bu tığla biraz sorun yaşıyorum bu iple nedense. Rahat örülmedi.
Şu şekilde ilmek belirleyicimden ipimi geçirdim ve buraya 1, 2 trabzan, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Birinci kutucuğun içine zincir yapıyorum. Kutucukla başlamıyorum çünkü ortalarına batıyorum ya kutucuklarımın, o yüzden. Yine bir zincir, bir kutucuk, bir zincir, bir kutucuk şeklinde örüyoruz. Artık bu örneğin aynısı olduğu için göstermeyeceğim. Sadece bu iki ilmek belirleyici arasında git gel yapacağız. Burada kaç kutucuğumuz kaldıysa o kadar git gel yapacağız. Aynı şekilde kutucukların ortalarına batarak yine burada da kutucuk varmış gibi nasıl yan taraflarda batmıştık şuralara, o şekilde yaparak kutucuklarımı git gel olarak iki ilmek belirleyici arasında kol boyum istediğim yere gelene kadar örüyorum. Kollarda arttırma veya eksiltme yapmıyorum. Kollarımın ördükçe bollaşmasını, böyle salaş salaş durmasını istiyorum. O yüzden eksiltme yapmayacağım. Bileğe doğru daraltma yapmayacağım. Şimdi bu iki ilmek belirleyici arası sadece kutucuk yaparak git gel yaparak örüyorum. Kol boyum bileğime kadar, istediğim yere gelene kadar. Geldiğinde size ölçü vermek için tekrar çekeceğim. Evet, şimdi bluzumun <clears throat> kol boyunu ördüm. Şu şekilde göstereyim. Şöyle omuzlardan başlamıştık kollarımızı örmeye ve ben buradan sonra toplamda 54 sıra dümdüz ördüm. Hiçbir kesme ve eksiltme yapmadım. Benim ipime ve kol boyuma göre 54 sıra yeterli oldu. Ancak santim olarak da söyleyeyim. Ütülenmemiş haliyle santim olarak tam 50 santim ördüm. Ütülendiğinde biraz daha 51-51,5 santim kadar oluyor benim ipimle. Şimdi ördüğümde kazağımın ön yüzünü çeviriyorum ve omuzdan itibaren kolumu ön ve arka şeklinde katlıyorum. Şu şekilde bakın, zaten göğüs altımız, daha doğrusu pardon koltuk altımız, şöyle hemen koltuk altı ölçüsünü vereyim. Tam 18 santim kalmış koltuk altından sonra böyle crop tarzında olmasını istediğimiz için şu şekilde düz bir şekilde kazağımızı koyuyoruz. Burada ördükten sonra ip bırakmıştım. Bu ipi ben iğneme geçirdim. Şimdi buradan koldan, bilekten başlayıp etek ucuna kadar koltuk altından geçerek etek ucuna kadar kazağımızı dikeceğiz. Ön yüzden dikiyorum ben. Şu şekilde 3. zincirime kenarda ipimi geçirip iki taraftan da ipimi sabitliyorum. Şimdi ilk önce burada birinci trabzanıma bir alttan bir üstten tığım ile geçerek dikmeye başlıyorum. Daha sonra diğer parçamda yine birinci trabzana bir alttan bir üstten geçerek dikiyorum.
Daha sonra ikinci sıradaki trabzanıma, burada önemli olan trabzanların yani sıraların birbirine karşılıklı denk gelmesi. Burada da ikinci sıraya bir alttan bir üstten. Böyle sıra sıraya yaptığınızda gerçekten dikiş yokmuş gibi muntazam duruyor. İlmek ilmeğe, şişlerde, tığ işlerinde de sıra sıraya yaptığımız zaman burada zaten kutucuklar olduğu için sıraların birbirine denk gelmesi çok daha kolay oluyor. Bakın şu şekilde. Şimdi burada bu kutucuğu ikili kutucuktayım. Yani ikiliyle başladım. Karşısında da ikiliyle başladığım kutucukta olmam gerekiyor. Bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Bakın dikilmiş hali de böyle oluyor. Buradan dikerek koltuk altına geliyorum. Koltuk altından da şöyle hep bunu arada dikerken buradan eşitlemek gerekiyor. Koltuk altından da etek ucuna kadar dikip iplerimi gizlediğimde artık bluzum bitmiş oluyor. Etek ucunda diktikten sonra bakın ben şu tarafı diktim. Dikilmiş görüntüsü de bu şekilde. Etek ucunda diktikten sonra şu kenarları tekrar göstereceğim size. Eğer bir işlem yapmak gerekiyorsa orayı da anlatacağım. Ancak ben kenar oyası yakada da bileklerde de yapmak istemiyorum. Ama etek ucu için dikildiğinde ve ütülendiğinde nasıl durduğuna bir bakacağım ve daha sonra anlatacağım. Şimdi diğer kolumu da dikeyim.